Merhaba arkadaşlar, ASER OYUN kanalımıza hoş geldiniz. İtemlere efsun atma videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda artı 9 şahin kalkan efsun basacağız. Ersin de yanımda. Onunla beraber ticarete göstereceğim ona. Beğenirse zaten sesli olarak söyleyebilecek bugün. Şimdi başlayalım efsun atmaya. İlk önce artırma kağıdımızı atıyoruz arkadaşlar. Bakalım iyi bir efsun gelecek mi? Tabii ki önceliğimiz sersemliğe karşı bağışıklık efsunu. Ve yanında güzel efsunlar gelirse bırakacağız arkadaşlar. Başlayalım. Yarı geldi ama bir ekle. Ekleyelim. Ekleyelim. Tabii eklenmiyor. 4 tane oldu arkadaşlar. 5.'yi de koyduk mu? Olmadı. Bir daha oldu. 5 tane efsun oldu arkadaşlar. Şimdi efsun nesnesiyle değiştiriyoruz. Sersemlik efsunu gelecek mi? Tabii önceliğimiz o, söylediğimiz gibi. Gelmiyor. Ölümsüz şeytan 20 geldi. Ork da 20 geldi ama <laughs> sersemlik yok. Bunların yanına sersemlik olsaydı gerçekten iyi olurdu. Yine gelmedi. Değiştir. Sersemlik demek ki gelmesi bayağı zor arkadaşlar. <clears throat> Sersemlik geldi. Yanındakiler kötü arkadaşlar. 4 zeka var falan. İyi değil yani, değiştirelim. İyi değil. Şeytan ölümsüz 10. Ama sersemlik yok arkadaşlar. Sersemlik olmayınca değiştirelim. Hiç beklemeye bile gerek yok bence. 10 tane hepsini attık. Pek sersemlik gelmedi yani. Gerçekten sersemlik gelmesini çok zorlaştırmışlar. Gelmiyor arkadaşlar. Sersemlik getirmesi. 14 tane efsun attık arkadaşlar. Sersemlik getirmesi gerçekten zor demek ki. Gelmedi. Yine gelmedi. Yine gelmedi. Yine gelmedi. Sadece sersemlik gelsin yeter arkadaşlar bence. Gelmiyor. Son 4 efsun. Gelmedi. Gelmedi. Son 2 efsun. Gelmedi. Yine gelmedi arkadaşlar. Hemen Nesne Market'ten efsun nesnemizi alalım. Yeniden deneyelim. Bakalım getirebilecek miyiz adam akıllı bir efsun. Bayağı alıyorum ki arkadaşlar fazla video süresi uzun olmasın. Sizi de çok fazla bekletmeyelim.
Kaç tane almışız? 16 tane daha almışız arkadaşlar. 16 efsunu daha basalım. Gelmedi. Gelmedi. Sersemlik geldi ama yanındakiler kötü ya. Dur Ersin'e gösterelim bir. Ersin nasıl kanka?
Kanka kötü.
Kötü değil mi? Değiştirelim. Çok çok efsun harcadık ama gelmiyor kanka.
Ya çok kötü. Yapacak bir şey.
Bakalım. Gelmedi. Yine gelmedi. Herhalde çok şansını düşürmüşler ki en çok sersemlik efsun arandığı için gelme şansını çok düşürmüşler. Gelmiyor. <clears throat> Gelmiyor ya. Gelmedi yine. Değiştir. Kanka iyi gibi geldi ya. <clears throat> Bak 20 ölümsüz çok efsun bastım, gelmedi. Bence bu değil mi?
Kanka güzel.
Bu sefer kalsın yani.
Bu çok güzel.
Güç 4, yakın dövüş yansıtma 3.
Ölümsüz var. 20.
Gönül isterdi ki o güç 12 olsun ve yani çeviklik 12 olsun. Daha iyi efsunumuz olsun ama gördüğünüz gibi arkadaşlar tahminen bakayım bir 35 tane sanırım efsun bastık. Sersemlik gelmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Değil mi Ersin?
Evet kanka.
Evet arkadaşlar, bu kalkan kalsın. Efendim Ersin söyle.
Can sağlığı kankacığım.
Aynen. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda Ersin de kendi kalkanına efsun basacak. Onda da artı 9 aslan ağzı kalkan var. Onun videosunu da sıradaki videomuzda sizle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.